Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel çıtı pıtı kelebek modelini göstereceğim inşallah. Umarım beğenirsiniz. Şöyle iplerim var. Renkleri, e, numaraları yok maalesef. Şöyle yeşilim var. Altın Başak markası olduğunu biliyorum sadece. Şöyle arkadaşlar. Ben bir sıra zürafa geçtim. Zürafamın üzerine modelimizi yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle zemin kısmından başlıyorum. Yandaki zürafama atıyorum. Hafif geniş bırakıyorum. Bu şekilde hafif uzun filiz yapıyorum. Yine yandaki zürafaya attım ve filiz yaptım. Çimen kısmını yapıyoruz şu an. Zaten alt kısım çok kolay. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimiz oldukça rahat ama bir o kadar da çıtı pıtı, tatlı ve güzel bir model. Şu kısımları aynı şekilde yapamayanlar bir çubuğun üzerine ya da ince bir kalemin üzerine de yapabilir. Ben gerek görmedim. Çimen kısmımızı yapıyorum. Zürafalarımın üzerinden bu şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çimen kısmımız bu şekilde oluyor. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle çimen kısmımı tamamladım ben. Şimdi kelebek e, yapımına başlayabilirim. Ben ilk olarak pembe ipimi taktım. Tercih sizin, siz başka ip de kullanabilirsiniz. Burada herhangi bir pırpırımın ucuna ipimi atıyorum.
Yandakini de geri attım. Buraya bu şekilde bir yuva oluşturdum. Yuvanın içine bir tane sık yaptım. Buraya toplamda sekiz tane pırpır yapacağım. Şu fazlalığı alalım. Buraya sekiz tane pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle ipim dolandı. Şu düğümü açalım. Yeniden yapalım. Şöyle sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz. Tamam. Toplamda sekiz tane olmuş. Şöyle elimizle biraz düzeltelim. Buradaki ipimi kesiyorum. Aynı ipimle yine. Şöyle bir, iki, üç tane pırpır arada bırakıp dördüncüsüne atıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum ucuna. Şu üçünün ucunu birleştiriyorum. Bu şekilde bir tane tomurcuk yaptım. Bu ipimi yandaki pırpırımın ucuna atıyorum. Buna da aynı şekilde üç tane pırpır atıyorum.
Uçlarını birleştirdim. Buraya da tatlı bir tomurcuk yaptım. Şu fazlalıkları alıyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben diğer renkleri de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu. Kolaylıkla yapabileceğiniz hoş bir model. Bu şekilde de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.